Ve tereddütle telefon açıp ben böyle şey, işte ekspertiz ya Fahrettin Bey dedim, Murat abi de burada kendilerine o yüzden buraya niyetlenmiş. Ali Bey işte herkes orada kooperatif olarak ben ihtiyaç yok falan kendi halimde.
Efendim, cumartesi günü seçimler gerçekleşecek. Bu konuda duygu ve düşünceleriniz nelerdir? Bizimle paylaşır mısınız?
Valla duygu bir düşünceler bu kararı verecek olan Afyonkarahisar Ticaret Borsası üyelerimiz. Takdir onların, nasibimizde varsa, hayırlısıysa yönetime talibiz. Ama hayırlı değilse de Rabbim uzak tutsun bizlerde. Abi heyecan olmaz mı? Tabii heyecan. Yenilgi kötü bir şey mi? Kötü bir şey. Ama başaracağımıza eminiz. Ben üyelerime güveniyorum. Meclisime güveniyorum. Allah nasip ederse zafere çıkacağımıza da inanıyorum.
Efendim, şunu da sormak istiyorum. Sizinle beraber borsanın zenginleştiğini ve iyi yere geldiğini söylemiştiniz konuşmanızda. Bundan sonraki çalışmalarınız buna istinaden nasıl ilerler?
Vallahi durmak yok, yola devam. Yani burada yerinde saydığın zaman sıkıntı yaratır. Yenilik yaratmak mecburiyetindesin. Yenilikçi olmak mecburiyetindesin. Dünyanın her tarafını gezmek mecburiyetindesin. Oralardan bir şeyler kapıp memleketine bir şeyler yapmak mecburiyetindeyiz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.